Herkese merhaba, ben F S M T V'den Ahmet Eslem. Bugün sizlerle beraber okullar arası futsal turnuvasında ikinci maçımız olan Karşıyaka Anadolu Lisesi mücadelesini sizlere sunacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Okulumuzun futsal kadrosu: Ahmet Emin Tosun, Doğuş Özdemir, Anıl Ayçiçek, Eren Sezer, Ahmet Batın, Oğuz Türkmen, Salih Karabulut, Efe Yağman, Sefa Ayhan, Ali Adanır. Ve Karşıyaka Anadolu Lisesi'nin kadrosu: bir numara Burak Kiraz, iki numara Mehmet Hilmi Mızrak, üç numara Anıl Altın, beş numara Ömer Solman, altı numara Burak Utku Civelek, yedi numara Yiğit Sezen, on numara Tuna Arda Seçkin, on bir numara Kenan Dündar, on iki numara Fatih Aydın, on dört numara Mert Bölen, on yedi numara Emre Cengiz. Ve zorlu mücadele Salih Karabulut'un dokunuşuyla başlıyor. Efe Yaman bir pas hatası yaptı orada. Uzaklardan bir şut. Ve maça maalesef gol yiyerek başlıyoruz. Tuna Arda Seçkin'in golüyle Karşıyaka Anadolu Lisesi bir sıfır öne geçiyor. Evet ve golün tekrarı sizlerle beraber. Santra'da Efe'nin başlangıç yaptığı pas hatası. Sonrasında da tam doksana müthiş bir şut. Skor bir sıfır. Ve maça tekrar başlıyoruz. Efe kötü bir kontrol orada. Topu uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Taçı kullanacağız sağ taraftan beri. Kadrajın sığmayan bölümünden beri bir taç atışı kullandık. Salih orada topu istedi. Kanattan beri gidiyoruz. O topu saha içinde tutamadık. Rakibimiz out kullanacak. Hemen eliyle başlattı Fatih Aydın. Salih araya girdi. Salih taşı bizim olduğu için o topun çıkmasına izin verdi Salih. Anıl'a doğru. Anıl geriye doğru bıraktı. Efe sol ayağla bir vuruş. Fatih için kolay bir top oldu bu. Te- tekrar Efe'de. Efe. Şık hareketler Efe'de orada. Efe bir vuruş, top defanstan dönüyor. Şimdi rakibimiz hızlı çıktı orada. Efe çok kritik bir müdahale geliyor Efe'den. Rakibimizin hızlı atağını çok etkili kestik. Yiğit Sezen'in hızlı kontrasını Efe Yağman'la kesiyoruz. Hakem öncesinde Anıl'ın yaptığı müdahale için faul dedi. Serbest vuruş kullanacak Karşıyaka Anadolu Lisesi.
Anıl içeri doğru bıraktı. Bir vuruş top ağlarımızda. Yiğit Sezen ceza sahasına çok boş kaldı. Anıl'ın attığı pasta Yiğit çok boş bir şekilde topu ağlara gönderiyor. Şimdi Tuna ile beraber Tuna uzaktan vurdu. Ahmet'ten kritik bir kurtarış. Devamında defansımız o adamı arkasına kaçırdı. Ahmet'in güzel kurtarışı. Devamında top ağlarımızda gidiyor. Ahmet'in çabası yeterli olmuyor bu golde. Fark ikiye çıkıyor. Gruptan çıkma mücadelemizde iki sıfır yenik durumdayız. Maça tekrardan başlıyoruz. Efe, Anıl kanala doğru bıraktı. Orada defans izin vermedi. Efe sırtı dönük. Efe dışarı doğru bırakmak istedi. Efe'nin mücadelesi orada yeterli olmadı. Kanada doğru bir pas. Çizgide bir vuruş. Ahmet kritik bir kurtarış yaptı. Devamında da top ceza dışına doğru çıktığı için ayağıyla topu taça doğru attı. Rakibimiz sağ taraftan bir taçını kullandı. Orta alana doğru gitmek istiyorlar. Defansımız karşıladı. Bir topuk pası. Tuna. Top tekrar Tuna'da. Tuna sağ tarafta boş bir arkadaşını gördü. Arka direğe doğru bomboş ve top ağlarımıza tekrardan. Skor üç sıfır oluyor. İlk yarıda ilk beş dakikada kalemizde üç gol görüyoruz. Maça tekrardan başladık. Efe. Salih tekrar Efe doğru attı. Efe ayağını dışıyla bıraktı. Anıl'a doğru. Anıl bu karşı karşıya vurdu. Fatih Aydın'dan çok kritik bir kurtarış geldi orada. Efe tekrar. Efe bir vuruş. Çerçeveyi bulamıyor Efe'nin bu şutu. Rakibimiz hızlı bir atak şansı. Anıl'dan çok kritik bir müdahale. Orada tekrardan bir müdahale daha. Efe ayağını soktu ve top taça çıkardı. Oğuz Türkmen baskı yapıyor ön tarafta. İçeri doğru. Yine etkili geldi rakibimiz. Arka tarafta yine bir boş arkadaşı gördü. Ve skor beş sıfır oluyor. İlk yarıda son altı dakikaya girerken skor beş sıfır. Taçı kullanıldı. Oğuz araya girdi. Oğuz hızlı geliyoruz. Oğuz. Orada defans topu çıkmasını isterken Oğuz mücadelesini bırakmadı. Efe doğru. Efe vurdu, top direkten dönüyor. Dönen top. İyi bir kontrol. Anıl etkili bir vuruş yapamadı orada. Gole bir kez daha yaklaştık ama yine sonuçlandıramadık. Bu sırada çıkarken kaptırılan top Efe. Orada topu kazandı. Efe güzel hareketler. Sol ayağını aldı. Efe bir dönmek istedi orada. İlk rakibin arasından çıkmak istedi, çıkamadı. Topu tekrar Efe'ye kazandırdık. Şimdi bir vuruş, kaleciden döndü o top. Atak devam ettirmeye çalışıyoruz. Salih orada kontra atağı iyi kesti.
Ömer taçını kullandı orada. Mehmet tekrar Ömer'e doğru attı. Orada ön tarafta baskımız, topu kazandık. Orada güzel bir bacak arası, Efe içeri doğru atmak istedi. Oğuz Türkmen boştu orada ama onu aktaramadık. Efe taçını kullanacak. Paslaşarak kullanıldı. Efe iki rakibin arasına girmek istiyor. Efe orada şık bir dönüş. Cihaz atışına doğru seken top, bir vuruş defanstan sekiyor ve köşe vuruşu. Sefa Aydın'la köşe vuruşu kullanacağız. Sefa. Efe öne doğru çıktı. Efe şık bir dokunuş denedi ama etkili olmadı bu vuruş. Out'u kullanacaklar Fatih Aydın'la. Fatih orada ön alan baskımız devam ediyor şu dakikalarda ve taçını kazanıyoruz. Sol taraftan biri taçı kullanıldı. Efe. Efe güzel hareketler. Bir topuk pası ve gol. Skor beş bir oluyor. Oğuz Türkmen'in harika ayak içiyle bıraktığı topta farkı dörde indiriyoruz. Ve golün tekrarı Efe burada çok güzel bıraktı. Oğuz Türkmen'den de harika bir ayak içi. Skor beş bir. Golden sonra ön alanda baskımız hala devam ediyor. O baskıyı kıramadı rakibimiz. Efe araya girdi. Efe bıraktı. Sefa vurdu. Kaleciden çok kritik bir kurtarış. Sefa orada bir ince düşündü ama top çıkıyor. Oğuz Türkmen'e doğru harika bir pas, top direkten dönen top Efe tekrar kaleci. Futbol şansının rakibimizde olduğu anlardayız. Sağ taraftan bir taçı kullanacağız şimdi. Rakibimiz hızlı atakla geliyor. Orada araya girmeye çalışıyoruz. Giremedik. Sağ taraftan biri içeri doğru bir top. Ahmet Ağa çıktı, o topu kazandı. E, İleride Efe boş. Efe kollarını açtı. Ahmet ona doğru. Efe iyi bir kontrol. Baktı kaleye. Bir vuruş kaleciden dönüyor. Yine Fatih Aydın'ı geçemiyoruz bu pozisyonda da. Top tekrar Efe'de. Efe soluna çekti. Efe vurdu. Yine yan ağlarda kalıyor top. Bir türlü ikinci golü bulamadık. Hemen başlattılar orada. Anıl. Anıl topla beraber çıkmak istedi. Efe araya girdi. Efe. Güzel bir hareket. Efe sol ayağıyla tam direkt dibine ve skor beş iki oluyor. İlk yarıda son anlara gelirken farkı üçe indiriyoruz. Geri dönüşün ateşini yakıyoruz. Orada kaleciyle geri pas yapıldığı için serbest vuruş kullanacağız. Efe ile Oğuz Türkmen var topun başında. Salih de kalecinin bakış açısını kapatmak için önüne doğru geçti. Oğuz Türkmen Efe'nin önüne doğru baktı. Efe vurdu. Kaleciden döndü o top. Salih'te kalıyor top. Top tekrar. Taçı kullanacağız sağ taraftan beri Anıl'la. Burada içeri doğru Efe bir kafa vuruşu. Çerçeveyi bulamıyoruz.
Bu pozisyonla beraber ilk yarı bitmişti. Şimdi ikinci yarıdayız. Rakibimiz iyi paslaşarak başladı ikinci yarıya. O aradan iyi çıktı. Arka tarafa doğru. Skor altı iki oluyor. İlk yarıdaki o baskımız ikinci yarının başıyla kırıldı. Gol yiyerek başladık. Aynı ilk yarıda olduğu gibi. Efe ile beraber tekrar başlıyoruz. Oğuz'a doğru. Oğuz. Çıkarken kaptırdık o bölgede. Efe ile ön alanda baskı yapıyoruz. Oğuz da baskıya geldi. O baskıdan rakibimiz çıkmak için topu taça doğru attı. Top Anıl'a doğru geldi. Anıl. Çağatay'a doğru. Oğuz. Oğuz. İçeride Efe var. Ona doğru defanstan kritik bir müdahale. Gelişine bir vuruş. Çerçeve bulmuyor. Salih Karabulut. Orada çerçeve bulamadı. Anıl içeri doğru doldurdu. Defans karşıladı. Hızlı geliyor rakibimiz Tuna'yla. İçeri doğru şimdi. Bir pas arka tarafa. Altıncı golün bir benzerini bir kez daha yiyoruz. Skor yedi iki oluyor bu golle beraber. Takımımız artık oyundan yavaş yavaş düşüyor. Burada bir taktik mola aldık. Ve molanın ardından Efe ile etkili geldik. Efe güzel çekti. Efe'den bir bilek hareketi daha. Efe kaleye baktı. Artık açısı kapandı Efe. Efe orada aradan çıkmak istiyor. Çıkamadı. Şimdi rakibimiz hızlı geliyor. Kanada doğru bir pas. Dar açı. Güzel sıyrıldı. Bir vuruş. Ahmet'ten kritik bir kurtarış. Ahmet o kurtarıştan sonra bir sakatlık yaşadı. Göğsüne gelen top, sert toptan. Ahmet bir sakatlık yaşıyor ve sağlık ekibi oyuna girip Ahmet'in durumuna bakmaya gidiyorlar. Sakatlıktan sonra Doğuş da kenarda hazırlanıyor ve maçın geri kalanı Doğuş Özdemir'le devam edeceğiz. Şu dakikaya kadar ön alan baskılarımızın iyi olduğu ama rakibimizin kısa paslarla hızlı gelmesinden dolayı ceza sahası içinde bir anda bu ikiye birlerle kaldık ve yedi ikilik bir farklı skora karşı karşıyayız. Doğuş bu sakatlıktan sonra oyuna giriyor işte gördüğünüz gibi. Taşı kullanıldı sağ taraftan beri. Ortaya doğru bir pas düşüncesi. Araya girdik. İçeri doğru. Efe vurdu kaleciden. Dönen top bir vuruş yan ağlarda kalıyor. Oğuz Türkmen'le gole çok yaklaşıyoruz. Top yan ağlarda kalıyor. Hemen başlattılar orada. Mehmet. Kanada doğru bıraktı. Utku. Utku baskıdan yoruldu artık rakibimizde. Oğuz geriye doğru bıraktı. Salih Anıl'a doğru. Anıl. Oğuz.
Oğuz orada faul bekledi. Hakem taçını kullanın dedi. Faul yok dedi. Oğuz Anıl'a doğru aktardı. Anıl bir vuruş. Kalede bayağı farklı bir şut oldu bu. Etkisiz bu kullandık taçını. Ortaya doğru bir pas. Rakibimiz yine etkili geliyor. Sol taraftan beri bir vuruş. Defans karşıladık. Şimdi hızlı çıkma şansı. Salih'le iyi geldik. Bir vuruş. Efe çerçeveyi bulamıyor. Etkili geldik orada ama çerçeveyi bulamıyoruz. Out'u kullandılar hemen. Oğuz Türkmen araya girdi. Oğuz vurdu, kaleciden döndü. Dönen top defans uzaklaştırıyor. Rakibimiz çıkarken kaptırdığı topta etkili kullanamıyoruz bu topu. Anıl'ın baskısı ön alanda. Anıl ortaya doğru bıraktı. Efe, Oğuz güzel paslaştık. Efe devamında yerde kaldı. Faul beklentimiz vardı. Hakem bir şey yok dedi. Devamında çok kritik bir müdahale geliyor orada. Salih'ten Doğuş eliyle hemen hızlı oynadı. Efe'ye doğru. Efe kanada doğru bıraktı. Kanattan bir etkili geliyoruz. Hakem top çıktı dedi. Oğuz Türkmen'in çabası topu sahada tutmaya yetmedi. Önde yine baskı yaptı Kanıl'la. Orada bir karambol. Oğuz defans topu uzaklaştırıyor. Dönen top kafa vuruşu Sefa Ayhan'dan geliyor. Sol taraftan bir taçı kullanacak rakibimiz. Maçta temponun arttığı dakikalardayız. Efe girdi araya. Efe dengesini topladı. Kanada doğru sürükledi. Top hala Efe'de. Efe mücadelesi inanılmaz vuruş. Top kalecide kalıyor. Minderleri yumrukluyor Efe artık. Onun mücadelesi bu maçı döndürmemize yetmedi. Bu sırada orada sert bir müdahale geldi Anıl'dan. Bir sakatlık yaşıyor orada rakip takımda bir arkadaşımız. Tekrar sağlık ekibi oyuna dahil oldu. Sol taraftan bir taç kullanıldı. Oğuz rakibini karşıladı. İçeri doğru. Doğuş'ta kaldı. Doğuş uzun bir top attı şimdi. Defanstan inanılmaz bir müdahale geliyor orada. Utku'dan uçarak bir müdahale geldi. Taçını kullandık şimdi. Efe'ye doğru. Efe. Kanada doğru düşündü. Salih'e geçmedi o top. Rakibimiz hızlı geliyor. Efe ayağını uzattı aldı. Tehlikeli bir pozisyon. Oğuz karşı karşıya vurdu. Kaleci son anda kurtarıyor. Oğuz'la bir kez daha gole yaklaşıyoruz. Efe çok güzel bıraktı aradan ama geçmemişti. Şimdi rakibimiz hızlı geliyor. Çapraz açı içeri doğru. Efe müdahale yapıyor. Orada çok kritik bir müdahale geldi Efe'den. Doğuş eliyle uzun oynadı. Defans karşıladı. Anıl topu Sal Salih'e doğru bıraktı. Salih tekrar aldı orada. Salih.
Ortadan beri bıraktı. Oğuz'a doğru. Oğuz. Efe kendini kanatta gösterdi. Salih'te top tekrar. Salih arkadaşlarına baktı. Anıl'a doğru bıraktı. Anıl'dan şimdi Efe'ye. Efe. Efe iki rakibin arasına girmek istedi. Yerde kaldı Efe. Hakem faulü verdi. Efe de sonunda verdi dercesine bir işaret yaptı orada hakeme. Efe ile beraber sol taraftan beri bir serbest vuruş kullanacağız. Bu maçta orta kameramızda bir sorun olduğu için çekimler ikinci yarıda bu kameradan beri yapıldı maalesef. Efe ortaya doğru bıraktı. Bir vuruş. Çerçeveyi bulmuyor bu şut. Salih'in şutu etkili olmadı. Önde basıyoruz Anıl'la. Hızlı geldiler arka tarafa doğru. Tehlikeli pozisyon. Doğuş. Bir kurtarış. Doğuş tekrar kurtardı. Top tekrar rakibin üzerinde kaldı. Bu sefer ağlara gidiyor. Doğuş'un çabası yeterli olmuyor. Bir de kurtardı, iki de kurtardı ama üçüncü de rakibimiz affetmedi artık. Skor sekiz iki oluyor. Fark bir kez daha açılıyor. Efe rakiplerin arasına girdi. Uzaklardan vurdu. Çerçeve bulmadı bu şut. Fatih Aydın kale vuruşunu kullandı hemen. Yiğit Sezen ortaya doğru bıraktı. Şimdi kanatta Anıl. Geriye doğru bir pas. Oğuz ayağını uzattı ama yeterli olmadı o müdahale. Efe araya girdi. Oğuz. Oğuz'un kontrolü orada etkili olmadı. Sağ taraftan bir etkili geliyor rakibimiz. Çapraz açı. Bir vuruş. Doğuş'tan tekrar bir kurtarış. Şimdi bizim çıkma şansımız var. Anıl çizgiden beri oynamak istedi. Defans orada karşıladı. Taçını kullandılar orta alana doğru. Oğuz Türkmen'le Efe'nin ikili baskısı vardı orada. Geriye doğru döndüler o baskıdan dolayı. Şimdi orta alan. Rakibimizin paslı oyunundan bir kesit izliyorsunuz şu an. Orta alanda Efe baskı yaptı. İçeri doğru bir top. Doğuş'tan topu kurtardılar ve top ağlarımızda maalesef. Skor dokuz iki oluyor. Grup aşamamızda, grup aşamamızdaki ikinci maçta yedi farklı bir mağlubiyetle maçı kaybediyoruz. Maçın geri kalanında gol olmuyor maalesef. Gruptan çıkmamızı üçüncü maça bırakıyoruz. Bu sırada dokuzuncu golün santrası yapıldı. Efe orta alana doğru bıraktı. Orada aradan iyi çıktı. Ali Adanır. Ali yerde kaldı. Hakem ikili mücadelede out kullanacaklar. Sağ taraftan bir taçı kullandık.
Topu uzaklaştırıyoruz. Oğuz'a doğru. Oğuz. Oğuz. Çapraz açı vuruş, kaleciden harika bir kurtarış. Dönen top Efe, bir vuruş direkten dönüyor. Topu kaleye sokmakta hala zorlanıyoruz. Etkili pozisyonu değerlendirebilsek döndürebileceğimiz bir maçta açıkçası. Top tekrar Oğuz'un önünde kaldı. Oğuz vurdu. Yine direkten dönüyor. İnanılmaz cidden. Her şeyi yapıyoruz. Her hata deniyoruz. Ama o topu ağlara atmakta çok zorlanıyoruz. Top Efe'de kaldı. Efe ortaya doğru bıraktı. Eren. Eren orada müdahalesini yapamadı. Hakem pozisyonun başında orada bir ikili mücadelede rakip rakip takımdan bir arkadaşımız yerde kalmıştı. Onun için faul düdüğünü çaldı. O bölgeden taçı kullanıldı. Kanada doğru. Top Doğuş'ta kalıyor ve zorlu mücadele sona eriyor.